Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok garip bir, bir kulüp buldum. Bu kulübü sizlerle paylaşacağım. Şuraya bir dakika. Şuraya kulüp aramaya basıyorum. Şuraya T G yazıyorum. Aratıyorum. Nerede bu? Herhalde şu an ana on altı şey üyeli olmalı lazım. Nerede bakalım? İşte burada. Bakalım. Bu değilmiş. Herhalde otuz ol, otuz üç olan. Herhalde. Bakalım bakalım nerede? Bu değil arkadaşlar. Bu da değil. Anası kim? Bu. He. Brawler Hasan sandım lan. Video konusu o kulüp arkadaşlar. Nerede lan kulüp? Nerede lan kulüp? Bu gerçek zaten lan. Yo değilmiş bu gerçek. Arkadaşlar bu, bu arada benim benim olduğum bir kulüp. Siz de gelin. Arkadaşlar bakalım ne var mı? Aa. Oha. Aha. Ananı sikeyim. Bu ne? Dın dın dın.
İkinci seviye Tuana mı? Tuana da kim lan? Arkadaşlar bakın. Bu kulübün ayarlarını değiştiriyorum. Tabii videodan sonra değiştireceğim. Bir... O kulübü bulamadı. Aman kim ya. Öf. Elimdeki geldi. Daha da az, daha da az. Sıfır. Konumunu değiştireceğim arkadaşlar. Bunu yaptım. Bu arada yeni karakteri çok istiyorum ben. Bunu deneyelim bakalım. Arkadaşlar sizin fark etmediğiniz şeyi göstereceğim. Bakın eski oyun bileti. Eski oyun bileti var. Bakın. Eski oyun bileti. Aga be. Aga be. Şimdi çıkalım. Sizin Daryl'ın bir kostümü var değil mi arkadaşlar? Böyle mor olan. Bu sezon değil ki. Şu bu sezon. Albay'ın bu sezon. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama bakın bu Daryl'a ilk önce kafasındaki renklere bakın. Mavi, kırmızı, yeşil. Bunlar Azerbaycan'ın rengi. Acaba bu kostümün Azerbaycan'ın ilgisi var mı? Şunu düşünüyorum ki bence Azerbaycan'la ilgisi var. Yani o zaman ilgisi olmasaydı burada Azerbaycan renkleri olmazdı. Arkadaşlar sizi seviyorum. Umarım sağlıkça kalırsınız. Umarım virüs kapmazsınız. Şimdiden de yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bay bay.